7 Ağustos Pazartesi Yeni Şafak yazarı Süleyman Seyfi Öğün yazısı. Okuyup da adam olamamak. Sadece zaferlerde ve kahramanlıklarda değil, hezimetlerde ve bozgunlarda da millet olmanın şuur kaynakları harekete geçer. Milletler ortak sevinçler kadar keder ve tasalarda kıvam kazanır. Canım biz bizeyiz, haydi itiraf edelim. Biraz da Eurovision sonunculuklarında 8-0'lık futbol hezimetlerinde millet olduk. Diğer taraftan yine inanıyorum ki bir milletin sosyolojik şekillenmesinin izleri ortak iftihar duygularından olduğu kadar yaygın utanma kaynaklarında da takip edilmelidir. İşte okumayı sevmeyen bir millet olma vasfımız biraz da bunu anlatır. Aslında bu biraz da inancımızın kitabında daha ilk ilahi emrin ikra yani oku fiili olmasıyla da bağlantılı gözüküyor. Hoş, merhum ilahiyatçı Profesör Doktor Salih Akdemir, Kur'an'ın nazil olduğu devirde ikra kelimesinin okumak manasına gelmediğini, daha çok anlat, söyle manalarına geldiğini yazmıştı. Her neyse, okumayla ünsiyet kesbetmek ve bunu milli bir ölçeğe kavuşturmak için çok ama çok uğraştık. Milli seferberlikler ilan ettik. Olmadı da olmadı. Zaman içinde bu husustaki eksikliğimiz bir kompleks haline geldi. Bir kere acısını diploma fetişizminden çıkardık. Babalar çocuklarına oku, adam ol şiarını zerk ettiler. Böylelikle kendi okumamışlıklarını, yani diplomasızlıklarını, mesleksizliklerini çocukları üzerinden telafi etmek mümkün olabilecekti. Evladım oku, benim gibi cahil kalma sözü aslında cehaletin itirafıdır. Bence de çok saygın bir itiraftır. Hele hele pederşahi geleneklere toz kondurulmayan devirlerde bu milli utancın baba tarafından oğluna yapılması dikkate şayandır. Okumak bizde çift anlamlıdır. Fiil olarak okumak, insanın eline yazılı bir metin almasını ve onu alfabe bilgisinin kodlarına uygun olarak çözmesini ifade eder. İkinci ve daha yaygın manası ise okumayı tahsille ilişkilendirir. Tahsil amacı olmayan, yani bir diploma kazandırmayan okumaları haber alma dışında, yani gazete okuma dışında manasız hale getiren, marjinalize eden, hatta bir adım sonrasında tehlikeli bulan bir bakıştır bu. Çocuklarına okuyun adam olun diyen babalar, yeri geldiği zaman çocuklarının odalarına dalıp ders kitapları haricinde lüzumsuz ve dahi muzır bulduğu kitapları toplayıp sobalara yakıt desteği sağlamaktan çekinmemiştir. Tabii ki okuma işinin öncüleri aydınlardır. Onlar okumuş, aydınlanmış insanlardır. Okuyarak kararmak mümkün değildir. Bunun da hayli dini bir arka planı olduğunu düşünüyorum.
İkra emri ilahisi elbette hidayete ve nura yakınlaştıracaktır. Ama seküler bir okumada bunun garantisi ne olabilir ki? Sekülerist kafalar dinin vaat ettiği aydınlanmanın aslında karanlıkları çağırmak olduğuna hükmetmiş. Hakiki aydınlanmanın Gutenberg devrimiyle ucuzlaşmış ve yaygınlaşmış la dini kitaplarda olduğuna hükmetmişti. İyi de mesela Schopenhauer'ı, Kierkegaard'ı, Dostoyevski'yi okumanın aydınlatıcı ne katkısı olabilirdi? İnsanın içini kararttıkça karartan kitaplar değil miydi onların kitapları? Hasılı okumanın ve de kitapların serencamı tuhaftır. Bana öyle geliyor ki öncelikle bu işi yazarlar iki taraflı olarak berbat etti. Bazıları kendilerine dünyevi bir misyonerlik, hatta nübüvvet rolü biçti. En derinlikli şeyleri bile basitleştirmeye çalıştılar. Pratik amaçlar adına kemiyet hesabı yaptılar. Bunlar nübüvvet iddialarını kaybettikten sonra kemiyet hesaplarını müşteri sayısı temelinde yeniden ürettiler. Ama daha hoşu şudur. Bizzat yazarlar okumaya ihanet ettiler. Yazarlık okumayı gömen bir illüzyondur çoğu defa. Avni Özgürel aktarmıştı. Üstadın evinde kitap göremeyince kütüphanesinin yerini sormuş. Necip Fazıl cevabı patlatmış. Evladım, sen hiç süt içen inek gördün mü? Gerçekten derin okuyanların kahir ekseriyeti kitap denizlerinde boğuldu. Kendilerinden bir daha haber alınamadı. Bazıları o kadar çok okudular ki ayaklı ansiklopedilere dönüştüler. Dünya hakkında hiçbir fikirleri olmadı. Sadece etraflarına malumat saçtılar. Çoğu defada gerekli gereksiz bilgi saçmalarıyla ortalığı batırdılar. Bazıları da okunmaya rakiplerinden daha fazla mazhar olmak için kendi aralarında tuhaf bir rekabete girdiler. Ben buna anlaşılmama rekabeti demeyi uygun görüyorum. Bu da keyfiyet meselesini derin bir karanlığa attı. Kim en anlaşılmaz olduysa en değerli olduğunu zannetmeye başladı. Zavallı okuyucularsa bu karmaşık metinlerin ağırlığı altında ezildi. Anlamak okuyanın mecburiyeti olduğuna göre anlamamak okuyucunun başarısızlığıdır. Bu da itirafı çok zor bir şeydir. M. Blanchett'ı anlamadım, ne kadar anlaşılmaz yazmış demek olacak iş değildir ve okuyan açısından bir iman eksikliğine delalet eder. Onun için anlayanlar, belki de anlamış rolünü bizden daha iyi yapanlar karşısında anlamış gibi yapmak en doğrusudur. Herkesi okur ve yazar yapan görsel ve ikincil şifahi devir imdade yetişti ve rahatladık. Bu evrede mış gibi yapmak zaten işin aslı haline geldiği için komplekslerimiz yatıştı. Zaten pek çok yazar biz onları yazıyor zannederken yazarmış gibi yapıyordu. Biz de okuyormuş gibi yapıyorduk. Artık bu mecburiyet ortadan kalktı. Okumazsan okumazsın. Kimse de sana neden okumuyorsun diyemeyecektir. Dese bile kime ne, boş zamanlarınızda ne yaparsınız sorusuna verilen en komik cevap kitap şeklinde romanlar okurum cevabıydı. Ayıplanırdı. Okumak esas oğlanların ve esas kızların en esaslı işiydi. Aydınlanmak ve yücelmek demek olan okumak, boş zamanın boş işi olur muydu?
Ama boş beleş yazılmış kitapları boş zamanlarında okumak, entelektüel ağırlıklarından ve çilelerinden kurtulmuş insanlığın yaygın paylaşımıdır. Merak buyurmayın, metrolarda kişisel gelişim kitapları okuyan sayısız insanla cep telefonlarına tapınan sayısız insan arasında artık hiçbir nitelik farkı yoktur.